Arkadaşlar, ben Burak De. Bu projede en mutlu olduğum şey okulumuzda e, bir kütüphane kurmamız oldu. Sonrasında da bu kitapları okuyarak hayal dünyamızı zenginleştirip okuma anlama seviyemizi de ilerledi. Tüm arkadaşlarıma ve e, öğretmenlerime teşekkür ederim.
Ecrin de arkadaşlar merhaba. Gez oku oyna öğren projesi gerçekten çok eğlenceli. Sonraki sınıfta da böyle projede yer almak isterim. Projede en güzel farklı yerlere gidip eğlenceli oyunlar oynamak güzeldi. Öğretmenime tekrar teşekkür ediyorum.
Ben Berfin B. Gez Oku Oyna Öğren projesini çok faydalı buldum. Bu projede hem öğrendim, hem oynadım, hem de öğrendim. Tüm öğretmenlerime bu projede dahil ettikleri için teşekkür ediyorum.
Ben Eyüpcan G. Gez Oku Oku Oyna projesiyle hem okul içinde hem okul dışında çok güzel aktiviteler yaptık. Kitap hakları kurup kampları gittik. Anne babalarımızın bize anlattığı oyunları oynadık. Herkese teşekkür ediyorum.
Ben Bedirhan. Gez Oku Oyun Öğren isimli projede yer aldığım için çok mutluyum. Projede yer alarak kampa gittik. Yeni yerler gezip yeni oyunlar oynadık. Öğretmenlere teşekkür ettim.